Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar V R'la C S G O oynayacağız. Hoş geldiniz. Oyuna girdik, şimdi A W P ile başlattı beni. Oğlum A W P de A W P. Bak bak bak. Sizi vuracağım şuradan bak. Dust iki oğlum bu kadar büyük müymüş lan? Oo. Neredesiniz oğlum?
Anamın am.
Görüş yok şu an. Baba herhangi... Aha. Bir adam gördüm. Dur.
Dur kardeşim.
Uf, elim çok titriyor lan, böyle vuracağım lan.
Bir saniye.
Ananı avradını. Mermi bitmiş.
Orospu çocuğu.
Lan mermi yok, mermi yok, mermi yok. Nasıl vuracağım o adamı ben? Ananı avradını. Tamam. Aldık adamın silahını. Adam silahı artık bizde. Neredeler beyler? Temiz burası. Silah yarışı bu. Böyle gideceğim ya. Ama böyle de çok sekiyor. Tekli oynayınca. Nerede ki oğlum adam?
Anamın am.
Ha? Oo. Oo. Ah, ah, ah. Gel buraya gel. Dur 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 dur. Kaç, teslim oldum, teslim oldum, dur. Tamam, çok güzel. Dur oğlum dur. Vurma. Helal.
Ne oluyor lan?
Yok abi yok. Oo, işte bu. Sakin olun, sakin olun. Bendeler. Tamam, long temiz, long clear. Burada lan, burada lan. Oğlum buna var ya, online imkanı yok oynasınlar. üç yüz altmış atmaya çalışacağım orada ya. Nereden sıkıyorlar?
Anamın am.
Oo, buradalar. Burada, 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 burada. Giriyoruz. Bekliyorum. Sakin, sakin, sakin. İçeride var mı lan kimse? Kimse yok içeride. Aha. Dur, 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 dur. Tamam. Düştü. Zar zor düşürebildik adamı. Bunun silahı bile var mı ya? Bir ses duydum gibi oğlum bir yerden. Yalnız korkunç yani, böyle gerçekçi. Baba çok sekiyor. O da gitti. Onu da vurduk. Bu silahı istemiyorum ben ya. Tamam. Bununla gideriz. Sıkıntı yok böyle. Böyle böyle hızlı koşması yok mu bunun? Ananı avradım. Silah yok. Bomba, bomba, bomba. Ananı avradım. Yee, bombayı yanımıza attık. Dur, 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 dur. Aha. Patladı. Oo, A K kırk yedi. Alınır.
Amına koyacağım ya.
Ah. Oğlum gidiyordu az kala.
Ben mi vurdum, o mu vurdu? Karşıda karşıda karşıda. Ya oğlum ne salaksınız, adamlar karşıdan vuruyor ya. Hadi siktir git. Dur bu silahı verin. Bu silah benim silahım. Gelen ölecek. Woo! Woo, woo, woo. Headshot'ı yersin bebek. Bizim adammış. Bizim adamı öldürebiliyoruz mu?
Ya ananı sikim, ananı tost yapayım. Ananı tost yapayım.
Ölüyormuş. Bizim adamlar da ölüyor. Oğlum adamı kaf. Oo. Hadi siktirin gidin hepiniz oğlum. Ver lan şunu. Ver. İki silah yapmak istiyorum. İki silah. P doksan da ver. Onu alamadık. Pompalı ver. Oo. İki silah da yapabiliyoruz he. Huh. Ananı avradım. Hey. Mermi yok. Gel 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 gel. Gel. Ananı avradım. Lan düşebileceğim. Patla. Ölmüyor ki adam. Patlasa ne olur? Ölmüyor. P doksan severim. P doksan rush. Rush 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 rush. Oğlum o silah ne? Dur dur dur. Kanka silahını alacağım. Kusura bakmıyorsun değil mi?
Sevgili seyirciler.
Arkamızdan da sıkıyorlar. Burada burada burada. Çık. Oh. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Ver U M P ver, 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 ver. Bu ne lan, bu ne lan? Bu ne? Bizim adam. Ey ey ey. Dur. Mermi bitti, durun. Kameranın şarjı bitti. Biraz böyle devam edeceğiz. İşte bu. Bunu aldık. Bak kamerasız nasıl oynuyorum bak. Bak adamın kolu bacağı bak bak. Oğlum adamı kevgire çevirdik he. Gelin bakayım babanıza. Ya ananızı. Gelin bakayım oğlum. Başka bir haritadayız şu anda. Gel bakayım, gel gel gel. Neredesiniz? Oh. Aşağımda adam var. Sık sık sık. Siktir git. Vermem. Silah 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 silah. Allah aşkına silahım gitti, dur. Dur. Dur kanka. Buradan bir yerden sıkıyorlar.
Bu camla elimi kırabiliyor muyum? Dur lan. El, elimle kırabiliyor mu camı? Yok, elimizle kıramıyoruz. Hani neredesiniz korkaklar? Hadi gelin oğlum babanıza. Gel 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 gel. Babaya doğru. Oğlum nerede bu hoşlar ya? <gasps> Ananı avradını pompalıyla sıkıyor. Bırak, ver o pompalıyı. Ver, ben onun ağzına nasıl sıçıyorum ha. Ne? Uh, uh. Aa ne güzel silah. Mükemmel. Mermiyi bitirek de. Aha. Orada orada orada. Dur dur dur. Dur eğilerek eğilerek eğilerek. Pusu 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 pusu. Dur. Oh! Ananı sikeyim, adam uçtu. Oğlum silah. Ananı sikeyim. Ya vuramadım. Dur. Uuu, headshot. Mermi bitti. Ver bana bıçağı. Bıçakla var ya, fırlatarak alacağım ya. Ananı avradı. Ver o pompalıyı. Ver o pompalıyı. Şimdi gelin. Şimdi babanıza gelin. Babanız sizi bekler. Gördüm o aşağıda. Onun avradını vallahi vurdum burada ne. Adamı ta buradan vurdum. Ulan bizim adammış. Sorry. Mermim bitti. Mermim bitmese alacağım canını. Oğlum savaş çıktı, vur şunu. Helal lan sana. Helal lan. Gel lan buraya. Gel. Nerede lan benim bıçağım? Gel. Gel kardeş gel. Gel. Ananı avradı. Ananı avradı. Pimi çektim. Yaklaşma, patlatırım oğlum. İkimiz de patlarız. İkimiz de. Patlarız. Hazır mısın? Al o zaman. Orada patla bir. İzle. üç, iki, bir. Ananı avradı. Gel gel gel. Helal sana lan. Helal lan.
Uuu. Dudağında bir şey kalmış. Dur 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 dur. Dur.
Nerede dayı?
üç yüz altmış geldi baba. Sadece üç yüz altmışı. Oturun izleyin. Neredesiniz lan? üç yüz altmış kendi adamım da olsun fark etmez. Atacağım onu. üç yüz altmış geliyor. Onun avradını. Dur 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 dur. Uuu. Kestin mi? Kestin mi dayı? Kestin mi? Kestin mi? Harbi söyle. Peki kendimize sıksak ne oluyor?
Anasını amına.